Arı beyni dünyanın en gelişmiş bilgisayarlarından daha hızlı çalışmaktadır. En gelişmiş bilgisayar saniyede on altı milyar işlem yaparken arı beyninin işlem sayısı bunun altı yüz yirmi beş katı, yani on trilyon. Üstelik arı beyni bilgisayardan çok daha az enerji tüketiyor. Zaten bu açık. Evet, arılar e, bal mumun plakalarını ısıtmak için birbirlerine kenetlenerek ısıyı artırıyorlar. O bal mumun plakalarını ısıtmak için bakın tekniğe bakın. Birbirine kenetlenerek ısıyı artırıyorlar ve onu yumuşatıyorlar. Bal mum plakalarını ağızlarında şekillendirerek kusursuz altıgenlerden oluşan petekleri örerler. Ee, biliyorsunuz onların bir e, meşhur sanatkarlığı var.
Zanaatkarlık gibi.
Evet. Bir de o patilerden ağızdan ve tam gayretler. İki el, ayak, ağız hepsini kullanıyor. Tam sıvacı böyle. Altıgen petek en az bal mumu ile en fazla depolama alanı sağlayan şekildedir. Hakikaten dünyanın en mükemmel e, paketçiği oluyor. En az bal mumu tüketiliyor. En fazla depolama alanı sağlayan şekil oluşturuyor.
Şu anda ekranda da aynı şeyler var hocam, görüyorsunuz.
Evet. Yani muazzam bir geometrik düzgünlükte yapıyorlar. Bakın görüyor musunuz? Yani bize imkan verilse, e, bize yapın deseler şunu, her türlü malzeme verilse, aylarca uğraşsa hiçbir insan yapamaz bunu.
E, birbirini de rahatsız etmiyorlar hocam, yani e, bir düzen içinde, bir intizam içinde.
Evet. <laughs> Acayip gayretler. Baksana keratalara şuna şuna. <laughs> Pom pom pom. Bir de tertemizler. Pırıl pırıl. Akşama kadar temizleniyorlar. Patileri sürüyor, kafayı temizliyor, ayaklarını temizliyor.
Hı hı.
Dobiş dobiş de sağlıklı sağlıklı keratalar. <laughs> Gayret gençliğe bak şimdi. O yön tayini dansla anlatıyor şimdi. Ee, yani e, çiçeğin ne kadar uzakta olduğunu e, ve yönünü işte arkadaşlarına böyle uygun bir danstan anlatıyor. Hayvanlar da eliyle koymuş gibi gidip buluyorlar. Bana önce bu anlatılmıştı. Ben pek inanmadım. Bir baktım ilmi olarak çok kapsamlı e, kameralarla tespit edilerek yapılmış olay. E, yani uzmanlar tarafından yapılmış net, kesin olay. Yani hayvanlar tek tek harflemişler, üstlerine işaretler koymuşlar. E, yani özel bir çalışma yapılmış. E, kameraya da almışlar. E, net ispatlamışlar. Hayvan hakikaten mesela bir kilometre, bir buçuk kilometre ötede çiçek topluluğunu geliyor arkadaşlarına şu uzaklıkta, şu açıda e, çiçek topluluğu var diye dansla anlatıyor. Adamlar ekip halinde hepsi elinden kopmuş gibi gidip buluyorlar.
Evet hocam bir de e, dış etkenleri ne hale getirirseniz getirin. Mesela e, kimyasal e, salgılamaları yok edin o ortamdan ya da ne bileyim e, gözünü bağlayın.
Evet.
Ama gene aynı işlevlerini yapabiliyor hayvanlar.
Bakın mesela e, sırt sırta duran petek gözleri mutlaka yere doğru on üç derece eğilimle inşa edilir ve balın akıp dökülmesini engeller. on üç derece bir açısı var şöyle. Sırt sırta yapılıyor o şeyler, o e, demin gösterdikleri o e, evet, petek gözleri.
Hı hı hı. Evet hocam balmumda.
Evet bakın. Bunun arkasında da bir bölüm var. Yine aynı sırt sırt oluyor ve yukarıya doğru bulunan ağızlar, yani dökülmemesi için on üç derece. Nereden ölçersin onu kerata? <laughs> Yani nasıl yaparsın? O düzgünlüğün, yani jilet gibi acayip düzgün yapıyor. Yani insan mesela yamuk yumuk yapar, biraz bozuk yapar. Jilet gibi.
Hani adı hayvan yani.
Evet, muntazam tam dolduruyor. Doldurdukça yükseltiyor. Doldurdukça tam çaka çaka doldurduktan sonra çok muntazam ağzını sıvıyor, kapatıyor. Geçiyor öbürüne. Mesela petek göz, kraliçe arıda üç bin, işçi arıda dört bin, erkek arıda sekiz binden fazla nokta gözün birleşmesine meydana gelmiştir. sekiz bin tane mercek var gözünde. Ve jilet gibi mercek, gayet düzgün. sekiz bin tane. Yani mükemmel kristal yapıda mercek. Nokta gözler arının yakından hafif ışıkta görebilmesini sağlar. Petek gözlerle arı çok uzaktaki cisimleri altmış kere büyütülmüş olarak görür.
E, evrimcilere de duyurulur hocam ya bir anlamda.
Ve özellikle Celal hocama. Bak arıların hiçbiri gözlük takmıyor. <laughs> Tabii. Ve altmış kere büyütülmüş olarak görüyor.
Evet hocam.
Yani çok mükemmel. Yani hiçbiri öyle lens falan kullanmıyorlar.
Ya, tanıdık bir yani bir torpilli bir optikçi falan da yok yani şimdi içinde.
Evet.
<laughs>
Mesela ultraviyole ışınlarını fark edebiliyor. Ee, taşıdığı polen ağırlığını hesaplayabiliyor. Uçuş sırasında kat ettiği uzaklığı hesap edebiliyor. Mesela kovanda yapılan dansta hareketlerin frekansını ölçebiliyor. Bu yolla yiyecek kaynağının uzaklığını anlayabiliyor.
Evet. Bir de kovan içinde e, yabancı bir madde varsa eğer onu def edemiyorlarsa gene sizden duymuştuk hocam.
Evet.
Onları e, şey yapıp kapatıyorlar.
Evet. Bakın kerata teşkilata bakın. <laughs> Tam teşkilata. Balarıları çiçeklerin yerini bulmak için aralarından bazılarını keşif ve haberci olarak görevlendirirler. Kaşif. Keşfe gidiyor. Ve haberci olarak görevlendirirler. Kaşif arılar önce çiçeklerden topladığı bal özünün küçük bir parçasını arkadaşlarına tattırıyor. Bir bakın diyor, bak ticaret da olur yani, böyle peynirden alır bir parça getirir, bir tadın bakın nasıl bir şey. Tattırır ve böylece kalitesi hakkında onlara bilgi verir. Ve dans ederek yön tarifi yapar. Yani mal çok güzel <laughs> diyor. Bu çok şahane bir şey. Şu yönde şuraya giderseniz adamları ikna ediyor. <laughs> Diğer arılar da onu seyredip tam olarak tarifi alınca yola koyuluyorlar. Eliyle koymuş gibi gidip oradan onlar da alışveriş yapıyorlar. Yani dükkan tarifi yapar gibi. Ben falanca dükkanda diyor iyi bir mal buldum, güzel bir şey buldum diyor. Bakın getirdim, bir bakın tadına diyor. Aa diyor, çok şahane bir şeymiş diyor. Nerede yön?
Şu açıda şu yönde tamam diyor. Teşekkür ederiz. Hadi bakalım o tarafa ekip. <laughs>
Evet. Gerçekten harika.
ee,
E, zaten bununla ilgili çok da önemli olmasa özellikle e, Nahl suresi boşuna nüzul edilmezdi e, diye düşünüyoruz hocam.
evet. Evet. Hayır, kapıda mesela süper uyanıklar keratalar. Mutlaka bir nizamiye nöbetçisi ana kapıda. İki tane sağlı sollu, bir tane de değil iki tane ve nöbetleşe de değiştiriyorlar. Nöbet saati geliyor adamların. Hadi bakalım siz gidin başkası gelsin. Yabancı girdi mi mesela birbirini aynı anında yaka paça dışarıya atıyorlar. Eğer daha iri kıyım bir şey olursa vücut ısılarını artırıp elli dereceye çıkarıyorlarmış kovanın içerisini. Ben buna da inanamamıştım. Ee, ısı fotoğrafları çekilmiş. Özel çalışma nasıl öldürdüklerini göstertiyorlar. Yani eşek arısı mesela giriyor. Isıyı yükseltip öldürüyorlar. O da fotoğraflanmış, filmi çekilmiş. Ayrıca ısı filmi de çekilmiş. Bunu da göstertiyorlar. Yani ben birçoğuna inanamadım. Acaba dedim ya böyle hani abartıyorlar mı gibisinden. Net öyle. Hayret ettim. Maşallah. Öldüm mü de eğer dışarı atamazlarsa, çünkü eşek ölüsü gibi böyle <laughs> keratalar ya, kocamanlar. Ee, onları özel bir e, maddeyle e, ve çiğneyle karıştırarak elde ettikleri özel bir e, salgıları onunla karıştırarak malzeme elde ediyorlar. Onunla üstünü kaplıyorlar. Onu böyle tahnit ediyorlar adeta. Yani mumyalıyorlar. Kokuşmasını engelliyorlar.
Zarar vermesin dolayısıyla.
Yani zarar vermesini engelliyorlar. Ama genelde de yaka paça mutlaka atıyorlar. Yani sürükleyerek, mürükleyerek de olsa atıyorlar. Ama bazen öyle çok iri kıyım tipler olursa onu da öyle ısıyı yükselterek, yakarak, yani e, vücut organlarını yakarak onu etkisiz hale getiriyorlar. İşte bu çok çok acayiptir.
Evet.
Allah'ın e, arı üzerindeki tecellisi, yani normal aklı başında bir insan, yani hiçbir şey olmasa, sırf arıya baksa yüzde yüz Allah'a iman eder. Yani hiçbir şey olmasa, arının hayatına baksa yüzde yüz iman eder. Çünkü hayvan o kadar zeki ki yani insan zekasının kat kat üstünde bir zekaya sahip. Fakat iletişim kuramıyor. Yani onun yaptığı yeteneği hiçbir insan yapamaz. Mesela o yavruların tek tek gezilmesi, binlerce kere onlara uğruyorlar. Ve hepsini teker teker arı sütüyle besliyorlar. Arı sütünden sonra mesela bir kısmı diyorlar ki siz artık siz tamamsınız. Size arı sütü yok. Adam bak, hayvan kendi karar veriyor. Seni diyor arı ekmeğiyle besleyeceğim diyor. Bir sefer de ekmek vermeye başlıyor. Kendi yaptıkları arı ekmeği var. Onları ondan besliyorlar. Onu işçi arı yapıyorlar onları. Kraliçe arıya devam ediyorlar. Sen diyorlar arı sütüyle besle. O başlıyor, dobişliyor, iyice gelişiyor. Kocaman bir şey oluyor. Yani kat kat gelişiyor. Onlar da kraliçe arı oluyor. Mesela onlar kimlerin kraliçe arı olacağına karar veriyor. Onlara arı sütü verip onu besliyor. Öbürlerini sadece ekmekle besliyorlar bir süre sonra. Yani bu kadar zeka, bu kadar olağanüstü harika, anlatmakla bitecek gibi değil hayvanların harikalığı.